Bugün kız takipçimle bir gün geçiriyorum.
Merhaba.
Bunun için Gebze'deyiz. Sen de bu tarz videolarıma katılmak istiyorsan beni hemen Hadi başlayalım.
Takip et.
Şimdi AVM'ye geldik. Ne yapalım AVM'de ilk? Şu an kendisi çok utanıyor ama benimle alışması lazım böyle videolara.
Evet, birbirimize kıyafet seçiyoruz. Sana çok iğrenç kıyafetler seçeceğim bu arada.
Sana çok güzel bir kıyafet buldum. Bu üstüne de bu. Nasıl?
Ciddi mi?
Yani güzel olur bence. Dene, dene. Bu var. Bu nasıl?
Crop mu?
Olur mu?
Tamamdır. Olur.
Ben kendime bir şey almayacağım çünkü...
Bu video benim kârım olacak.
Evet. Bu şimdi gratis'e geldik. Ben de bu şeyler istiyorum ya.
<laughs> Tamam, sana da alacağım ama batıracağım seni.
Aa, protez tırnak. Serum diyor. Bu ne?
Bu maske dudağını nemlendiriyor.
Niye her bir ayrı yerin maskesi var ki? Bak orada da ayak maskesi var. Tamamdır. Kasa arkası ürün ister misiniz?
Hayır, sağ olun.
Kasa önü.
Hayır.
Solu.
Hayır beyefendi.
Sağ. Ben ödedim. Aa, siz ödeyecektiniz. İlk günüm, kusura bakmayın. Allah rızası için artık bir şeyler yiyelim ya. Ben acıktım.
Tamam ama ondan sonra devam edeceğiz.
Şimdi ne yapalım?
Gidelim mi, kahve içelim.
Hadi gidelim kahve içelim. Şimdi kahve içmeye geldik. Bir tane salep alacağım ben.
Ice caramel latte.
İlayda kendi kahvesini kendi yapma kararı aldı. Bana da salep yaptı. Teşekkür ederim. Aşırı güzel olmuş. Kahveler için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de gratis için teşekkür ederim.
Hocam. Rica ederim. Bu tarz videolarıma siz de katılmak istiyorsanız
<laughs> Takip edin. Daha ne diyeyim?
Allah razı olsun.